Merhabalar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı kolay olan güzel bir örnek hazırladım. Bu örneği istediğiniz her türlü örgünüzde yine rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örneğe hemen yakından bakalım. Arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Örneğimiz 8 ilmek ve katları artı fazladan 2 ilmekten oluşuyor. Ben size anlatım yaparken şöyle iki motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için 16 ilmek artı fazladan 2 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 20 ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz hep beraber örneğimizin yapılışına geçelim. İlk sıramızda kenar ilmeğini aldıktan sonra 2 ters örüyorum. 1, 2. İpimi arkaya alıyorum. Burada 2 ilmeği yer değiştireceğim. Öndeki ilmeği atlıyorum. Arkadaki ilmeği sağ tarafa, öndeki ilmeği de sol tarafa yer değiştiriyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. 1 ve 2. 2 tane ters. İpimi yine arkaya aldım. Burada yine iki ilmeğin yerini yer değiştireceğim. Öndeki ilmeği atlıyorum. Arkadaki ilmeği sağ tarafa, öndekini de sol tarafa yer değiştiriyorum. Ve düz olarak örüyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. Yine iki ters ikinci motif için iki ilmeği yer değiştiriyorum. Öndekini sola, arkadakini de sağa doğru ve düz olarak örüyorum. Arkasından iki ters ve yine iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Öndekini atlıyorum, arkadakini sağa, öndekini de sola doğru ve düz olarak örüyorum.
İkinci motifi de bitirmiş olduk. Ve sonda kalan iki ters ilmek, kenar ilmeği. Arka yüzde ve ikinci sırada ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Bu sıramızı da bu şekilde örüp bitirelim. Ön yüze ve üçüncü sıraya geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğini aldıktan sonra en baştaki iki ters örüyorum. Bir tane düz, doluyorum. Bir düz ve bir tersi sola doğru kesiyorum. Bir düz ve bir tersi sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Buraya kadar bir motifi yine bitirmiş olduk. İkinci motif için iki ters, bir düz, doluyorum. Bir düz ve bir tersi sola doğru kesiyorum. Bir düz ve bir tersi sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Bir düz ve sonda kalan iki ters ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve dördüncü sırada ilmekleri yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters ve doladığımız ilmekleri de ters olarak örüyoruz. Yine tersler ters, doladığımız ilmekler ters, düzler düz. Bu sırayı da bu şekilde örelim. Ön yüze ve 5. sıraya geldik. Bu sırada kenar ilmeğini aldıktan sonra 2 ters, bir düz, 4 ters, Bir düz örüyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. Tekrar 2 ters, bir düz, 4 ters, bir düz. İkinci motifi de bitirmiş olduk. Sonda kalan 2 ters ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde örüp bitiriyoruz. Arka yüzü de ördükten sonra örneği toplamda 6 sıra örerek bitirdik. 6. sıradan sonra yine en başa dönüp örneği tekrar 1. sıradan itibaren kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.